Selam ponçikler, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün benim yeni tanıştığım karakterlerle oynayacağım. Çok kısa bir oyun olacak. Mesela Frank var. Frank'tan önce şu kaya savaşını alalım. Soyguna girelim. Bakalım Frank'la nasıl oynayacağım. Ve hiç sevmediğim bir etkinlikte oynayacağım. Savaş topunda oynayacağım. Hadi bakalım. Başladım. Başlıyorum. Savaş topunda nasıl oynayacağım merak ediyorum. Karşı taraf kuvvetli, bayağı güçlü bir takıma benziyor. Bizimkiler de öyle. Vay arkadaş ya. Aa öldüm vallahi, öldürdü beni. Ama topu ta oraya götürdüm. Spike belki yapabilir. En azından götürdüm. Yok, yapamamış adam. Ve gol! Frank'la bir gol attık. Evet dostlar, başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Haydi. Gol ve gördüğünüz gibi Frank'ın böyle güzel yanı varmış. Ana hesabımda yok ama bu hesabımda var. Vallahi çok mutluyum ya gerçekten. Hadi Spike'la bir kez daha oynayalım. Bakın savaş topunu biliyorsunuz. Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Onda güzel oynadım. Yani güzeldi. Güzel kazandık. Ay karşı taraf gene güçlü. Yüce Rabbim sen yardım et bize, haydi. Ya durun arkadaş ya. Ay da öldüm. Yok ölmemişim ya. O golü atacağım ben yalnız ha. Attım vallahi attım. Kalelerinde öldürdüm adamları. Ya bu Frank olanlar ne kadar şanslıymış dostlar. Gerçekten ya. Bizde bizde karakter çıktı diye seviniyoruz. Alın. Yani böyle bir karakter yok diye ben demek ki savaş topunu sevmiyormuşum ya. Şeye geldim, gaza geldim. Bir daha mı savaş topu oynasak? Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş. Bakalım.
Bir de tek oynayalım. Vallahi ben tek oynamayı çok severim. Hadi Frank'la bir de tek oynayalım. Nasıl oynayacağım acaba? Neler yapacağım acaba? Vallahi bu Frank'ın skin kim çıksın hemen alırım. Hemen, hiç affetmem. Ee, öyle uzaktan vuruluyor. Ya kardeş şey. Sen git hadi. Seni azat ettim. Seni azat etmişim. Haydi bakalım. Kırıyoruz. Beni deli etmeyin. Beni deli etmeyin. Nerede çıkıyor bu büyüteç ya? Bak bak kaçtı. Kaçmasana. Kaçmasana. Gelsene. Frank'la oynuyoruz. Kaçma, Frank'la oynuyorum ben. Anda. Büyüteç. E canım e. Şimdi geldi. Beni deli etme. Duvara vurdum ya. Ben şuraya bir saklanayım. Spike yani bu. Gitti büyüteci de aldı. Bir de Spike çıksa ya bu hesabıma. Çok mutlu olurum. Bir de Leon çıksa çok mutlu olurum. Kardeş. Kavga etmeyelim. Bence. Vallahi bana... Ay öldüm ya. Neyse dördüncü oldum. Vallahi bana yeter. Kaç tane kupa veriyor? Beş tane. Oh, rütbe de atladık. Çok güzel oldu vallahi. Oh oh oh. Çok güzel oldu. Gerçekten. Ay hadi kutu mutu açıyor muyuz? Ay. Kutu açmadık onda. Bakın bunda neye var? Daha tiki alacağım. Güçlüğü açılacak. Bu hesapta çok şey var. Evet dostlar, Frank'la oynadım. Ben bu karakteri çok sevdim. Gerçekten birçok efsanevi karaktere göre daha iyi gibi duruyor. Sevdim bu karakteri, yani savaş topunda bile iyiysem demek ki olabiliyormuş bazı şeyler. Şimdi dostlarım bu videoya özel iki tane kutu var. Onları açacağım. İnşallah sizlerin şansına bir karakter çıkar diye düşünüyorum. Ay hadi çıksın artık hadi. üç. Altın çıktı. Bir daha güç puanı. Bir daha güç puanı. Bir daha gene güç puanı. Ya bari aksesuar çıkarsaydım. Haydi bakalım bir tane daha.
Altın. Ay Allah'ım, çıkmadı bir şey ya. Neyse, şansınıza en azından güç puanları aldım. Yine böyle bir totem yapacağım. Ee, kutularımı yayınlarımda açmayı düşünüyorum. Sizlerin şansına böyle karakterler çıksın istiyorum. Hadi bakalım, kulübümdeki herkes yirmi bin kupaya kassın arkadaşlar. Tam yol ilerleyeceğiz. Bir sonraki videomda ve canlı yayında görüşmek dileğiyle ponçikler. Sizleri çok çok öpüyorum. Görüşürüz, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.